yedi yüz kırk yedi yıldır hiçbir şeyine dokunulmadan ruhuna, estetiğine, diyalektiğine, içeriğine dokunulmadan İstanbul Büyükşehir Belediyesi ta ki C H P'ye geçinceye kadar değişmeden gelen Şeb-i Arus törenlerinde ortaya çıkan skandal. Bir. İki. Bütün arkadaşlarımın yürekleriyle ve gönülleriyle bütün gönül dünyasını açarak, gönüllerinin baş köşeye yazmasını istirham ederek şu beş gündem maddesini özellikle kayıtlara geçirmesini istirham ediyorum. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde bilginin ve bilmenin, hikmetin ne kadar kıymetli olduğu, bilgiye ulaşmak için, hikmeti yakalamak için, çağı yakalamak için emek ortaya koymamız gerekirken bizim nelerle uğraştığımızı, daha doğrusu şunu unutmadan ifade etmem gerekir. Türkiye'de milli kalkınmaya ve demokrasiye, milli kalkınmanın ve demokrasinin önünde en büyük engel nedir diye bir soracak olur, soru soracak olursanız, bunu tarih bizi yanıltmadı. Milli kalkınmanın ve demokrasinin önündeki en büyük engel Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinin enfekte ettiği zihniyettir. Yani milli kalkınmayı ve demokrasiyi enfekte eden Cumhuriyet Halk Partisi düşüncesidir. Şimdi iki, dünya ayağa kalktı. Fransa'da bir dergi, Charlie Hebdo denen bir dergi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret etti. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partili İzmir Büyükşehir Belediyesi utanmadan, sıkılmadan, gaflet ve delaletle bu derginin iki yazarını Türkiye'ye davet etme hadsizliğini gösterdi. Üç. Evet, burada Volkan Başkanımız ifade ettiler. Artık Türkiye'nin gündeminden çıkmıştı. Herkes işine gücüne bakıyordu. Ama bu Cumhuriyet Halk Partisi var ya, bu Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi O enfekte ettiği Türkiye'nin kalkınmasına, Türkiye'nin demokrasisine ve o sabitesinden hiç kurtulamadığı için Cumhuriyet Halk Partili bir eski bakan çıktı, başörtülü hanımefendilerle ilgili ağza alınmayacak, ötekileştirici, gerçekten küçültücü, iğrenç ifadelerde bulundu. Şimdi Şeb-i Arus, İzmir, bakan ortaya ne çıktı biliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti yeniden hortladı. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti yeniden hortladı. Yani yeni bir hortlama çıktı.
Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Bakın rica ediyorum.
Sen diyorsun, sen, ben demiyorum.
Arkadaşlar. Tevfik Bey lütfen ikili, ikili konuşmaya girmeyelim. Rica ediyorum.
Şunu anlıyorum.
Arkadaşlar.
Konuştuk, konuştuklarımın Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar tarafından rahatsız edici olduğunu anlıyorum. Çünkü bugüne kadar hep şovlarla takiyeye durumu idare ettiler. Burada hakikatleri duymak onların da zoruna gidiyor. Evet, hakikatleri duymak arkadaşların zoruna gidiyor. Ama ben İstanbul halkına ve aziz milletimize hakikatleri söylemekle mükellefim. Bu hakikatleri de söyleyeceğim. Şimdi siz bir taraftan özgürlükten bahsedeceksiniz, öbür taraftan yasakçılık.
Sizi uyarıyorum. Lütfen, lütfen sizi uyarıyorum. Bakın dışarı davet edeceğim eğer bu şekilde devam ederseniz. Bütün AK Parti meclis üyelerini sıralarına davet ediyorum. Lütfen. Hayır, bu kabul edilecek bir şey değil. Bu kürsü, bu kürsü fikirlerin söylendiği bir kürsüdür. Hakaret unsuru olursa ben bunu zaten izin vermeyeceğim. Öyle bir şey yok. Hayır. Lütfen, lütfen herkes yerine AK Parti grubunu ve Cumhuriyet Halk Partisi grubunu ben herkesi, herkesi, herkesi oturmaya davet ediyorum. Lütfen. Sayın Grup Başkan Vekilleri. Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar, bakın mecliste ara vermek zorunda beni bırakmayın.
Arkadaşlar,
Rica, Doğa, bir saniye Tevfik Bey, bir saniye. Arkadaşlar, herkesi, Sayın Grup Başkan Vekilleri, lütfen arkadaşlarımızı yerine oturtalım. AK Parti grubu, AK Parti grubu lütfen yerinize geçin. Rica ediyorum, rica ediyorum. Lütfen yerinize geçin.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu, arkadaşlar lütfen bakın, herhangi bir imkan varsa grup başkan vekilimiz biraz sonra çıkıp konuşma yapacak. Bu medeni bir davranış değil. Doğan Bey, Selçuk Bey, sizi de lütfen itidalli olmaya davet ediyorum. Bu, bu doğru bir yaklaşım değil. Hayır, hayır, lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.